Ben o kadar üzüldüm ki şu an kalbim kan, kan bile pompalayamıyor.
Lan ne yapıyorsun lan? Tatlılıklarından vazgeç.
Telefon etme arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken, seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma, uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzak.
Cemre başımayı söyle. Söyle. Dur. Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi ama.
Unuttum lan anlatacağını.
Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan.
İzmir o kadar güzelsin ki havanın güzelliğine bak, bir de şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Yani ben Kars'ta olduğum için böyle şeylere alışık değilim.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Cemre'yi seviyor musun?
Seviyorum.
Cemre senin neyin?
Benim ay kızım sultanım.
Cemre'yi bırakır mısın?
Hayır.
Sarı saçlarına, mavi gözlerine kapılmış cellat otuz altı. Nasıl bıraktın sen onu Cemre otuz altı?
Bu gece yanımda olsan, yüzüne gonca kondursan, küçücük avuçlarında.
Cemre.
Aşko.
Düşünsene evlendiğimizi.
Manyak.
Ne dedim ben?
Sen benim ilk aşkım.
Tamam.
Seni çok çok seviyorum.
Ah, gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch çok esnek ya, en iyisi kızlar sevde. Goofy gelemez ki şehrime.
Cemre.
Aşko.
Düşünsene evlendiğimizi.
Manyak.
Ne dedim ben?
Sen benim ilk aşkım.
Tamam.
Seni çok çok seviyorum.
Gözlerine yeşilini özledim kolam.
Mavi boncuk.
Yalanını dolanını, aşkta gerçek olanını görmedim ne bileyim.
Zarar ziyan.
Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, hangi keyfini mi? Şimdi de hapis gördün değil mi?
Sonunda tıpış tıpış geleceksin bana.
Tıpış tıpış.
Kuzu kuzu geleceksin.
Kuzu kuzu bir de.
Pisi pisi geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Bak ama taraf olma, boş yere haram olma. Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? Şimdi de hapis gördün değil mi?
Çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yürek.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan.
Bu yerler, bu insanlar bana yabancı. Biliyorsun, sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimizi vursalar da, iftira atsalar da, yanında dursun kalbim.
Cemcel'e bu zamana kadar sahip olan kişi benim. Hala da sahip olduğumu düşünüyorum. Hala da onları çok sevdiğimi de söylüyorum.
Uyuma tek suyu suyuma.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü ama yağmurum ol bu gece, benim ol içime serpilen bir damla suyum ol, acım ol bu şehre, hüzün doldu yürek talan oldu artık dayanamam.